Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Şöyle görevleri bitirip şu şeyi almak istiyorum artık. Kalçadan vurmam gerekiyor. Havada kalça ateşi. 3 kill almam gerekiyor ama bunların hepsi kademe kademe yani. O yüzden silah olarak bir şuna geçsek bir tık daha iyi olur ya. Ejder ateşi zaten bu oyundaki en şey. En Kardeşim ben seni öldürürüm de. Benim görev yapmam gerekiyor. Görev yapmam gerekiyor. Arkalayacağız ya. Kalça oldu mu? Yok. Bunda da kalça olmuyor. Neyse sniper'la da görevimiz var sonrasında. Net öldürme oldu bu ya. Ben ne oldu bana ya? Hayırdır? Son 2 3. Hani kafaya fokuslamak kolay da kalçaya fokuslamak çok şey geliyor böyle. Zor geliyor bana. Yok yok. Ben Horse City'ye geri döneceğim ya. Şurada 30 saniye kaldı. Hem süremiz bitti. Kalça oldu mu? Yok. Ya bu ne kadar zor bir görevmiş ya. Götünden vurayım. Mermi değiştiriyorum. Korucu açıldı ama. Seni de öldürek de. Bilmiyorum, şu an göstereceğim size, hafiften artık oyunu öğretmeye başlayayım diyorum. Skor vesairesi önemli değil. Oyuncular açıktı bu arada. Ve oyunun Alpha Game miydi ne? Yapımcısının söylediğine göre artık bot yok gibi bir şeymiş oyunda. Ben nereye gösterecektim size ya? Odayı terk et. Heh. Hip fire, kalça ateşi. Yani dübür, dübür içi vurma, dübüründen vurma. Öyle bir şey yapacağız. Şu görevleri bitirmem gerekiyor benim. Ben Jägermeister'i istiyorum. Almanlar Jäger dermiş. Bir arkadaşımız öyle söyledi. Silahları, baltayı vesaire istiyorum. Hele şu saat benim en çok beğendiğim saatlerden birisi yani. Military Man. Arkasında ne yazıyor?
Abi dönmüyor mu ya? Bu mu yani? Dönmüyor cidden. Okuyabilsem Special Ops, özel harekat, Noisy, yok Precision, Combat, işte dövüş ve taksi yok combat ve taktiksel. Combat'ın anlamı neydi Türkçe'de onu unuttum ya. Taktiksel görüş vesaire, cart curt, saat güzel. LCD panel değil. <laughs> Neyse tam bu esprileri yapmayacağım. Şimdi kalça ateşi yapmamız lazım. Bu video biraz uzun olacak. Direkt açış olarak şimdi bir bakalım başka ne istiyor bizden. Bu bitince keskin nişancı ile öldürmemiz lazım. Silah yarışında keskin nişancı ile zaten 4 kill alabiliyoruz. Ustalar açtım. Oyunculara karşı. Hemen bulmazsa keseceğim diyecektim ki hemen buldu. Yavaş lan yavşak. Ağzımda cuara vardı. Bunlar zaten AFK diyorum. Anlaşıldı. O nasıl bir... Bunlar garip oynuyor ha. O maymun çok garip oynuyor. Yemin ediyorum o maymun çok garip oynuyor. Arkamdan doğma artık ya. Oğlum nerede olduğunuzu bir göreyim ya. Ben bir köşeye pusacağım. Anlaşılan. Meydan muharebesine girmeyeceğim ya. Aha, aha görevlerden biri tam. Keskin nişancıyla şimdi kill almak lazım. Tam bu eşeği öldürdük. Bu eşeğin ölmesi beni cidden mutlu etti. Çünkü sürekli kayıp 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 duruyor yani. Yaptığı başka hiçbir şey yok. Şurada biri doğacak diyecektim. Bir düşündüğüm gibi o orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Sövmeyeyim dedim. Bir arkadaşımız yorum atmış. Genç bir kardeşimiz herhalde. Çok küfür ediyorsun, ayıp kelime söylüyorsun falan demiş. Onun için daha az argo. Onun söylemesiyle ayıp kelime. Merak etme, ben alacağım sıra sıra sizi. Paramparça edeceğim. Sağdan da mı mermi yedik? Onu göremedim tam.
Yakalayamıyorum ya. Biri doğdu burada. Çık oğlum şuradan. Sen de öldün. Sen de öldün. Yaşayamazsınız zaten. Ama tak takla tak tak diyorum, pat patla ne yapabiliriz onu merak ediyorum. Oğlum ya bitirecek biri benden önce. Şerefsiz köpek. Ya var ya. Neyse sıkıntı yok. Erken bitmesi iyi oldu çünkü ölüm maçına gireceğim. Oradan şu görevi bitirmek istiyorum. Keskin nişancı ile kapsam öldürme ne oluyor acaba? Kapsam. Dil çevirebiliyor muyuz ya? Şu dili bir İngilizce yapalım. Çünkü Türkçesi çok şey. No scope. Okey. Şunu kapatalım da. Zor olmayalım sonra. Mecbur. Sniper dizeceğiz. Çok pardon, onun sesini duymamışsınızdır inşallah ya. Hasarı en yüksek hangisini ya? Zarar oranı. Mobilitesi var. Şuradan da şeye geçelim. Deagle'ımızda var ya, ben bunu kendim özel yaptım ya. Bozmasam mı? <coughs> Bu iş mobilitesi yok bunun. 4 tane no scope atmam lazım. Ya videolarda çok atmıştım. Şimdi burada gel de uğraş dur. Şunu atarız herhalde ya. Allah'ım yardım et. Bir tık şokomelli olacak. Görevi aslında nasıl tamamlayacağınızı da gösterebilirim ya. Ama bir insanlara karşı oynayayım, size göstereceğim onun taktiğini.
Go, go, go.
Yine başladı kayanlar ya. Tam bizim için iyi. Çok zor ya. Scope açıp scope'u kapatmam lazım. Birine sabit kalması lazım. Aha! Bir tane indirdik. Bir tane indirdik.
Bu da oldu. Dibine kadar gideceğiz anlaşılan ya. Bıçak geçeceğiz. Aa! Tek yemedi lan. Neyse şu görevi bitirelim mi? Sen nasıl öldürdün beni? Bıçağa geçmedin. Uy! Uy! <laughs> Ah! Lan sen de ölseydin ya. Var ya çok güzel olacaktı. Bu görev de bitmiş oldu. Silah şuna bir geri geçirelim de. Midesini bulandıralım milletin. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama arkalama işte hani ben şey yapıyorken hilde geçemezler ya. Bir de o kadar süre şey yaptık yani. <laughs> Orada saklandı lan, helal olsun. Al silahımı oyna lan. Dog. Abi biri doğdu şurada. Oğlum onu niye öldürdünüz ya? Şu gene başladı orada. Bir yerlerde duruyor bir tane embesil gibi. First player, the best player. Babalar bu da bitti. Ne kaldı en son görev olarak? Ona bir bakalım. Ölmeden 3 kişiyi öldür. Yani bu konuda şaka yapıyordur umarım ya. Yani neyse. SMG dizsek mi ya? Bakalım ya şöyle.
Şöyle yapalım. Tam bunu aldık. Tamam mı? Bire bunu verdik. İkiye Fortisia. Bu oyunun en güçlü sniper'ı. Fortisia ama Cortisia Cortisi diye yazıyor. Sıkıntı yok. Mermisi az galiba bunun. Onu da şöyle yapalım. Tamam, bunu aldık. Moda geldik. Mermisini yükselttik şöyle. Nasıl oldu? 8 mermili oldu ama bir şey atmamız gerekiyor. Optikten şey etsek mi ya feragat? Ettik, kendi optiği de iyi ya. Hangisini versek buna? Alttakiyle şu Strife Max bir tek şey oluyor. Tamam. Tamam. Şimdi okeyiz. Ne yapacağız? 3 kişiyi ölmeden öldüreceğiz. Train Yard. Silah olarak bir şeye geçebilir miyim pompalıya ya? Hayatım sen pompalıdan bir habersin galiba ya. Parçalar oğlum, parçalar. O arkadaş nereye gitti? Oy. Yok. Bakalım. Solda biri varmış ya. Görev tamamlanmadı mı? Şöyle yapsak mı ya? Öldür beni oğlum. Bak bak, yukarıda köpeğe bak. Doga bak. İn lan aşağı. Seni bir daha görürsem öldün diyecektim. Şunun gibi.
Gençler şimdi öyle bir şey yapacağım ki bak buranın size yapılmayacak bir şey yapacağım. Mesela burada biz görebiliyoruz. Ama onlar çok net göremiyor. Bot mu var takımda ya? Oğlum siz nasıl hareket ediyorsunuz lan? Çok garip hareket ediyorlar ha. 9 kill'de kaldık öyle. Şöyle seri seri çekelim. Burası haritanın en baba yeri, can alıcı yeri. Onu ben vuracaktım. Böyle dübürüne bombayı veririm. Hadi la az buraya yanaşın. Burada doğun bir şey olun falan filan. Aa, zortladık. Aa. Neyse iyi oldu ya, ben yukarıdan vuramıyorum zaten. Hop tam veriyordum mermiyi ağzına ya. Sonuncu falan olmayız en azından. Ha ikinci olduk, ciddi misin? Sniper'ım benim çok kötüleşmiş ya. Allah Allah. Ben bunu çözemedim ha. Hani anlayamıyorum şu an. Neyi kastediyor ölmeden. Egypt ya Mısır'da çok şey ya, boktan bir map açıkçası. Orada da göstermeye çalışayım bir.
See ya on the other side.
Dolan ses var. Kaç kişi? 6 kişi.
See ya on the other side.
Çocuk ben seni bulmayayım. Nunak ben seni bulmayayım kardeşim. Yaptığın senin adamlık değildi.
Ben seni bulmayayım demiştim. Ben seni bulmayayım demiştim. Lan o değilmiş lan, başkasıymış.
Weapons free.
Ben ne güzel epic moment yapmıştım orada. Verdik mermiyi ağzına.
See you on the other side.
Ben bu ibnenin evladını kendime düşman belledim ya. Bıçak atmaya çalışıyorlar lan bir de. <laughs> Orospu çocuğu.
Good luck.
Öyle yamulursun. Ciğerim. Piçin evladı ha. Kovalıyor şu an sağda solda. Şuraya çıkılabiliyor mu? Allah. Map'in neresindeyiz şu an ya? <laughs> O neydi? Lan! Yavşak. Beni nereden gördün sen?
Okie dokie.
Ah. Az önce oraya nasıl çıkmıştım ben ya? Ben hatırlayamadım var ya. A site gitmeye çalışalım. Oradan bir yerden tırmanalım. Oç. Bu yavşak da bıç geliyor sürekli ha. Tam gaşar. Yok mu başka kimse? Yine ikinci oldum. Neyse, görev bitti herhalde ya. Benim sandalye her zamanki gibi gard kurt gard kurt gard kurt. Ne veriyorsun babuş bize? Aa. Günde 3 tane görev. Neyse, bu videoda burada bitmiş bulunmakta. İzlediyseniz çok teşekkür ederim buraya kadar. Kanala abone olmayı, videolara yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. 21 dakikalık video olmuş ya. Neyse, sağlık olsun. Öpüldünüz.